Ben o parayı ablama mezar yapmak için biriktirdim.
Evet, ablanızın mezarı için biriktirdiğiniz parayı gelip bize bağışladınız.
Evet. O para, o mezar sonra da yapılabilir. Ama vatan elden bir kere giderse vatanı geri getiremeyiz.
Evet.
Vatan bizim her şeyimiz. Maalesef birçok seçenek yok.
Yok değil mi? Evet.
Bütün seçeneklerin hepsi bitti.
Evet.
Bakıyorum, televizyon izliyorum, gazete okuyorum ve her taraflardan bilgi alıyorum. Maalesef seçenek yok. Tek seçeneğimiz Vatan Partisi. Biz Atatürk'e nasıl hesap veririz sonra?
Evet.
Ölen bütün şehitlerimize nasıl hesap veririz? Onlar bizden hesap soracak. Evvela annem, babam ve hamimle benden hesap soracak. Biz seni böyle yetiştirdik. Bu şekilde hazırladık. Sen niye vatanın için bir şeyler yapmıyorsun diyecek. Ama ben Atatürk'e vereceğim, biliyor musunuz bir de Allah'a vereceğim cevaptan dolayı her şeyi yapmak mecburiyetindeyim. Evet.
Hazineden alınacak 500 milyon değil, sizden aldığımız bu bedel bizim için çok daha değerli bir bedel. Bunu hak etmek için elimizden ne gerekiyorsa Vatan Partisi olarak yapacağız.
Evet.
Çanakkale'de Vatan Partisi'ni birinci parti yapacağız.
İnşallah.
Meclise gireceğiz ve önce vatan diyerek çalışmalarımıza başlıyoruz.
İnşallah. Evet. Evet.
Öğretmenim çok teşekkür ediyoruz. Ben o güzel ellerinizden bir öpeyim, öpeyim. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
İnşallah hükümet olacağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah iktidar olacağız.
Sizin bu güzel duygularınız, bu güzel sözleriniz bizim için çok büyük bir motive kaynağı.